Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yetiştirilen patlıcanın Ağustos ayı itibariyle hasat dönemi başladı. Türkiye'nin sadece Birecik ilçesine bağlı Mezra Mahallesi'nde yetişen patlıcanlar sabahın erken saatlerinde işçiler tarafından tarladan toplanıyor. Üreticilerden Cebrail Yavuz ise Birecik patlıcanını diğer patlıcanlardan ayıran özelliklerden bahsetti.
Birecik patlıcanı Mezra Mahallesi'nde yetişen bir patlıcan çeşididir. E, bu patlıcan yüzyıllardır, asırlardır süregelen ata tohumu patlıcanıdır. E, biz bunu her yıl ekeriz. Ektikten sonra tekrar e, tohumunu alıp bir dahaki yıl devam ettiririz. O şekilde biz bunu ata tohumu diyoruz. Bu patlıcan e, Türkiye'nin hiçbir yerinde yetişmez. Bir de bu özelliği vardır. Şimdi Mezra patlıcanın fidesini, tohumunu nerede denerseniz deneyin verim elde edemezsiniz. Buranın havası, doğası, suyu bu patlıcanı bu şekilde üretiyor. Türkiye'nin zaten birçok bölgesinde birçok büyük firmalar, şefler, lokantalar Mezra Birecik patlıcanı kullanır. E, tadı çok güzeldir kebapta ve çok çabuk pişer. E, suyu da çok azdır, su oranı da çok azdır. Tohumu özellikle de acı olmaz yani.
Türkiye'nin birçok iline gönderilen Birecik patlıcanı ince kabuklu yapısı ve daha tatlı olması nedeniyle tercih ediliyor. Birecik patlıcanı Şanlıurfa'da özellikle restoran ve lokantalarda patlıcan kebabına dönüşüyor. Yaklaşık on yedi yıldır yaptığı kebaplarda Birecik patlıcanı kullanan kebap ustası Murat Baz ise Birecik patlıcanı tercih etme nedenlerini anlattı.
Tabii neden Birecik patlıcanı? Başta bir kere lezzet çok önemli. Bu patlıcanda bu lezzet var. Biz kebapta kullanırken bunu gördük. Ee, tabii bugün görmedik. <laughs> Evveliyattan belli var bu lezzet. Ee, Antalya'nın patlıcanı daha lezzetli olmuş olsaydı biz o patlıcanı kebabımıza tercih ederdik. Ama kebapta, Birecik kebabında bu patlıcan kebabı ideal ve gayet lezzetli. Şimdi şöyle bir şey, başka bir noktayı geçelim abi. Başka bir mahallesinde dahi bulamıyorsun. Biz bu Mezra patlıcanı elimdeki. Ee, biz bu patlıcanı bütün topraklarda denedik, bütün tarlalara ektik. Aynı lezzeti, aynı dokuyu, aynı aromayı bulamadık. Daha bırakın bir şehri, bir mahalle değiştirdik, bir köy değiştirdik, bir tarla değiştirdik. Yine bu lezzeti bulamadık.
Hasat dönemi yaklaşık üç ay süren Birecik patlıcanı, gastronomi şehrine yerli ve yabancı turistlerin de ilgi odağı halinde. İlçeye gelen yerli yabancı birçok turist patlıcan kebabının tadına bakmadan ayrılmıyor.